Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen.
Doğaya Dönüş kanalımızdan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kamp çantamı hazırlıyorum, çekiyorum. Ufak bir açıklama yapacağım ve sonrasında videoya geçeceğiz. Kamp çantası deyince aklımıza çadırları koyduğumuz, uyku tulumları, matlar ve benzeri bunları koyduğumuz çantalar gelebilir. Ama onları yolculuk vlog birde çekeceğim. Büyük çantayı o zaman göstereceğim. Şimdi göstereceğim şey benim kendi kişisel çantam. İşte kıyafetlerim olur, aldığım aksesuarlar vesaire, onları göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Hepsini tek tek göstererek de video çektim. Ama güzel olduğunu düşünmüyorum. Ondan dolayı direkt şöyle katladığım şekliyle göstereceğim. Ee, kanyon olduğu için, kanyon, kamyon değil. Kanyon olduğu için yüzülecek yerler varmış ve yüzebileceğimiz için de yedek kıyafetler götürmemiz gerekiyormuş. Ondan dolayı çok fazla kıyafet aldım. Görmüş olduğunuz gibi bozuldu ama. Evet. Şöyle bir sürü tişört aldım arkadaşlar. Mor, beyaz, kırmızı, siyah, pembe. Her renkten var neredeyse. Görmüş olduğunuz gibi bunları bir de katladım çantaya sığacak şekilde. Ee, şimdi pantolonlarla devam edelim. Pantolonlarda karışık modeller var. Mesela e, tişörtlerin hepsi kısa kollu ama pantolonlarda eşofman var, tayt var, pan, kot pantolon var, pijama var. Karışık. Şöyle önce şunu göstereyim. Eşofman arkadaşlar. En rahat eşofmanım şu anda evdeki bu. Bunu alıyorum. Zaten doğaya gidiyoruz. Spor bir nevi. O yüzden sportif giyinmeliyiz. Ee, siyah bir kot pantolon alıyorum. Bir de kanyonda yüzebileceğim şey burada. Ee, siyahını bulursam siyahıyla gireceğim kanyona. Ee, bir tane yeni aldığım şöyle bir kot pantolonum var. Daha bir kere giydim. İnşallah nasip kampa. Ee, yine devam edelim. Bu pantolon da çok rahat. Bayılıyorum. Hatta açıp göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Şöyle paçalarını ben katladım. Katlayınca daha hoşuma gidiyor. Şurada desen var şöyle. Böyle bir şey bilirsiniz işte. Burada da şöyle bir şey var. Ya aslında bunları detaylı göstermeye hiç gerek yok. Ama ben yine de dayanamadım. Birkaç tane gösterdim. Evet, bunları katladık koyduk. Şimdi şunları gösterelim.
E, havlular koydum. Hani e, sonuçta yüzme gibi olacak yani. Deniz gibi. Denize de havlu götürüyoruz. O yüzden ya nasıl bir yer olduğunu ben bilmiyorum gideceğimiz yerin. Bana verilen haberler bu yöne. Umarım hayal ettiğim gibi bir yerdir. Görmüş olduğunuz gibi havlu aldım. Bunu açarak gösteremeyeceğim ama büyük bayağı bir. Çantama sığacak şekilde orta havlu aldım. Bu da saç havlum arkadaşlar. Saç havlu. Devam edelim. Ee, hepsini gösteremeyeceğim ama şöyle sembolik göstereyim. Çoraplar aldım arkadaşlar. Çoraplarımızı unutmayalım. Ee, taraklarımı koyuyorum arkadaşlar. Çünkü gireceğiz, suya girersek eğer saçım dolanır. O yüzden bunları kullanacağım. Bunu kabarıklığını indirmesi için kullanacağım arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ee, daha önce, ya bu benim gideceğim ikinci kamp olacak. Hazırladığım, hazırlığını yaptığım şey kamp. Ee, ama daha önce ilk gittiğim kampta sütten ağzım bir kere yandı. Şöyle oldu. Ee, dedim ki yaz mevsimiydi. Dedim zaten yaz dedim, hani monta falan battaniyeye falan ne gerek var dedim. Bu buraya kadar her şey güzel. Sabah oldu, gittik işte. Çok sıcak. Tam benim istediğim gibi gidiyor. Çok sıcak falan filan. Sonra gece bir anda bir soğudu arkadaşlar. Kamp ateşinin etrafında şöyle yapıyordum artık yani. Ondan sonrasında işte artık ceketimi, battaniyemi, her şeyi aldım yedekten. Ama inanın gerçekten çok sıcak. Hani bilemiyorsunuz gitmediğiniz için daha önce. Ama artık biliyorum. Yani her şey bize bir tecrübe kazandırıyor aslında. Bu da önemli. Şöyle renklerini göstereyim. Böyle bir ceket aldım. Ee, yine babama soracağım. Ee, almam gereken başka şeyler var mı? O da bana söyler zaten. Bu şekilde. Evet, süper. Her şeyi göstermişim. Ee, hepsini gösterdiğimde altı dakikalık falan bir video oluyordu. yedi dakikalık ama şu anda beş dakikaya girmemişiz. İyi gayet. Ee, çok da sıkmak istemedim sizleri. Umarım videoyu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir de ben kamp, kamp çantası olarak şöyle bir e, çanta tercih etmiştim. Ama sonra vazgeçtim. Çünkü doğaya uygun bir çanta olduğunu düşünemedim. Bilemedim yani neye koyayım. Hala bilemiyorum. Birkaç tane daha çantam var. Çanta seçimimi yaptıktan sonra ilerleyen aşamalarda yolculuk bir gelecek kamp için. Hazırlıkları falan göstereceğim. Her şeyi toplu bir şekilde göstereceğim. O videoda hangi çantayı seçtiğimi sizlere gösteririm. Videomuz burada sona erdi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımdaki videolardan haberdar olabilmek için ve bana desteklerinizi belirtebilmek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz de yorumlarda tavsiye niteliğinde e, kendi düşüncelerinizi yazarsanız çok iyi olur. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.